Selamlar herkese, konsol üssüne hoş geldiniz. Ben Murat Sönmez. Bugün burada chat'teki yaklaşık dört yüz elli kişiyle beraber bir Türk arkadaşın, Deniz adlı bir e, birisinin tek başına yapmış olduğu, bana Valiant Hearts'ı hatırlatan oyunu olan Modest Hero'yu oynayacağız. İlk başta şu görüntü sizi hemen kaçırtmasın. Nasıl olduğunu ben de merak ediyorum ve hemen yeni oyunu basıyorum ve başlıyoruz. Paris, Haziran bin sekiz yüz kırk sekiz. Tamamen Türkçe bu arada. Hem e, menüler hem de altyazılar Türkçe olarak yapılmış. Tamam, mouse'la oynanmıyor. Biz bunlardan bir tanesi miyiz acaba? Şşt, rahat durun lan. Kurşuna dizecekler. Dayağa hazırsın umarım. Özür dilerim, lütfen yapmayın. Aha, baya bir şeyler oldu. Yapma lan. Aha. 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 Vurma lan, dur lan. Oğlum şş, yaptığım bu ama hainliktir. Mahkumum lan ben zaten. Sopa yedik. Vay be, geçmişe gittik ha. Paris, Şubat bin sekiz yüz otuz. Arada bir renk menk at bari be. Bembeyaz olmuyor ki. Hızlandım baya. <clears throat> Haziran bin sekiz yüz kırk sekiz, saat beş. Kendi halimizde dokumacılık yaparken birdenbire nasıl oldu da kendimizi burada kurşuna dizilmeye giderken bulduk acaba? Dur lan, vurma oğlum, vurma vurma. Oğlum bir rahat dur lan.
Ha geldi yine. Ha dövecek yine. Hı! Ha! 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 Arkadaş la dur. Şşt! Abi vallahi ben yapmıyorum ya. Al, pis herif yapıyor. Ona vur. Atkım var diye mi? Bak geliyor yine. Hayvan ol hayvan. Git lan. Bana vuruyor ya hep. Bak la git. Terbiyesiz. Yok abi. Abi vallahi ben yapmıyorum ya. Ben suçsuzum ya. bin sekiz yüz otuza gittik yine bu sefer. Yürü be. Yolun sonunda ya özgürlük ya ölüm olacak ya da fort olacak kardeşim. Arkadan dayayacağım. Hadi gidelim. Ne yapacağız? Aha silah aldık lan elimize. Vay vay vay. Silah sokakta herkese veriyorlar mı? Tamam güzel. Silah aldık. Gidiyoruz. Eğileceğiz. Tamam. Aha aksiyon çıktı. Nişan tuşuna bas. Sonra ateş mi edeyim? Boşluk. Olmadı. Doldur. Ateş et. Doldur. Ateş. Doldur. Ateş. Aha gitti biri. Yapamıyordu da. Yine herkesi biz öldürdük be kardeşim. Aha kadın çıktı bir tane. Viva la Resistance. Beni takip et. Oo. Bu biraz sıkıntılı. Gökten yardım inmesini bekliyorum. Evet aynen öyle. Meleklere karıştım ben. Çanakkale mi lan burası? <laughs> Melekler yardım ediyor. Oha. Bekle. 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 <laughs> Gittin yavrum. Koşun. Viva la Resistance. Yürüyün arkadaşlar. Zafer bizim olacak. Ya bitir lan, tek kurşunla bir... Aa, başladı yine. <laughs> La git.
Çok zorlamayacağız demek ki. Tamam. Aldı lan. Ha, uzat. Kulaktan kulağa. Kaçıyoruz. Viva la resistance. Geberteceğiz ulan hepinizi. Lan oğlum siz ölmeye giderken ne konuşuyorsunuz? Manyak herifler. Manyak herifler. Modest Man arkadaşlar oyunun ismi. Ee, bir tek kişi bir Türk tarafından, Deniz adlı bir arkadaş tarafından yapılmış. Allah Allah. Ulan yolda yürüyorduk biz, içmeye gidiyorduk. Ne diyorsun ya? Dur bakayım. Aha. Aha bir şeyler. Aksiyon çıktı oğlum. Gel bakayım. Gel. Allah. Aa. Ne oldu? O suikast mi? Vallahi suikast var. Ha! Oğlum sizin silahınız yok mu? Ne biçim polissiniz lan? Bir şeyler olamadı. Havuz güvesi yine. <laughs> Allah manyağı yine dövecek beni. Ha? Ne oldu lan? O gece rüyalar falan meleklerle. Seni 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 seni. Bu halde bile aklın fikrin orada değil mi? Fortçuluğu unutamıyorsun tabii. O ne?
Aha kafayı yedi. Güzel. Günlerin geçmesi güzel olmuş. Öleceğiz herhalde artık en sonunda. Öleceğiz ama ölemiyoruz bir türlü. Yemek yediğimiz için. Ha gayret. Havuz görevlisi burada mısın? Aha ne oluyor lan? Ana! Aa, bir gece önce tabii onu hayal edince sinirlendi. Sen dedi nasıl olur yani? Ben senin için neler yaptım? Sen beni nasıl hayal ediyorsun? Pis herif. Aha bak. Vallahi ablacım. Vallahi ablacım. Ablacım yok. Seni düşünmüyorum ben. Vallahi seni düşünmüyorum ya. Zaten yok, şap koyuyorlar yemeklere. Yemeklere şap koyuyorlar. Hiç vallahi günlerdir hiçbir şey yok. Emin ol. Ne tuvalete gidiyorum. Ne aklımda başka bir şey var. İnan olsun ya. Ben hiç senin için öyle şeyler düşünür müyüm? Güzel ablacığım sen benim bacımsın ya. Sen ba- bacımsın benim. Sen bacısı hakkında yapar mı hiç öyle şeyler ya? Çok ayıp yani. Gerçekten üzdün beni böyle düşünmekle. Bekle. Ateş! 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 Yaralı var! Yaralı var! Hüsamettin yarıldı! Hüsamettin vuruldu! Medek! Medek! Çabuk! Ateş! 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 Mermi bitiyor! Ateş! Geliyorlar! Çabuk mermi getirin! Daha çok adam gelmeye başladı. Manga manga adam geliyor idi. Kahraman Fransız vatandaşı. Sen yanmazsan, ben yanmazsam. Aha. Hem top atışı hem şey ya. Aa, siper al.
Deniz, ellerine sağlık. Ben merak ediyorum. Ee, sen felsefe falan mı okuyorsun? Ne yapıyorsun? Yani neden ee, böyle spesifik bir zamana ve olaya merak saldın, bunu yapmak istedin? Biraz e, biraz daha tempo olması lazımdı oyunda. Hafif biraz daha hızlı yürüselermiş, iyiymiş. Bu savaş sahneleri, top, tüfek, ondan sonra birbirlerine yardım etmeleri falan filan. Bunları güzel düşünmüşsün. Bir yerde stealth bile vardı. Bunları da güzel düşünmüşsün. Hapishanede gidip gelmesi vesairesi güzel düşünülmüş. Biraz böyle ince dokunuşlar gerekiyordu. Belki biraz tempoyu arttırman gerekiyordu ee, bazı noktalarda. Benim fikrim bu. Ama sonuçta e, öyle ya da böyle sonuna kadar oynattı bak. Yani normalde ben burada bir sürü oyun oynadım. Sonuna kadar e, böyle en sonunda insanlar ne kadar oyna oyna dese de tamam abi ben bıraktım der giderdim. Bir şekilde oynattı yani sonuna kadar. Asıl amacım hikayeyi anlatmaktı. Valla son e, o alıntılar yaptığın kitap neydi o kitap bilmiyorum ama orada bir biz biz artık orada <laughs> yelkenleri suya bıraktık abi. Yani biz normal cahil bir insanız. Ee, orada orada bizim beyin patladı. <laughs> Bütün görseller, senaryo bana ait. Valla görseller e, hoşuma gitti. Animasyon tarzı da hoşuma gitti. İlk oyunun herhalde bu. Bence sana çok güzel bir tecrübe olmuştur. Ee, bu şekilde bence e, mekaniklerle oynamaya devam et. Biraz tempo lazım. Bir de tabii herkesin e, şey yapabileceği, kaldırabileceği bir hikaye değil abi. Proletarya, işçi sınıfı falan filan. Ona e, bir şey diyemem tabii ki. E, özellikle de bu Fransız devriminin bu kısmını ele almışsın. Herhalde burası işçi sınıfının mücadelesi için önemli bir yeri var herhalde tarihte. Bizim cahilliğimize kusura bakma. Bilemiyorum. Ama özellikle almış olduğunu düşünüyorum. Oyun bu arkadaşlar. Modest Hero. Store page'e de geleyim. on altı lira, yüzde onla on sekiz liradan düşmüş. iki user reviews var henüz daha. Biz de sana böylelikle kanaldan bir destek vermiş olduk Denizciğim.